Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün sizler sizlere kule yapacağız. Hazırsak başlayalım. Evet, karton bardaklarımız hazır. Toplam yirmi bir tane karton bardağımız var. Şimdiden az olarak başlayalım. Sonra belki ilerleyen zamanlarda daha çok karton bardaklarla kule yapabiliriz.
Ne? Anne.
Evet. Acaba düşürmeden yapabilecekler mi? <laughs>
Bebek düş, bebek düş. Bebek düş.
Bardakların üstündeki gülen yüzler de çok güzelmiş. Ah, bir de uyuyan var. Sen aynı Mustafa gibi. Sürekli uyuyor. Uyumaya mı yattın Ege?
Ne? Ne?
Evet, az kaldı galiba.
Ne? Ne?
Evet, sonra Ege top atacak, onları yıkacak.
Ne? Ne?
Tabii Mustafa abisi yıkmadan yapabilirse. Evet, Mustafa Kemal kulesini tamamlamış. Şimdi toplarla kulemizi yıkacağız. Evet, yarışmacılarımız yerlerini aldı. Kulemiz yerinde. Şimdi bakalım kim... Ya Mustafa. <laughs> Topla niye yıkmadınız? Kendi kendilerine yıktılar. Olsun, kuleyi bir daha yapalım. Toplu yıkın bu sefer de, olur mu? Niye üzüldün bu kadar? E tamam, şimdi gene yaparız. Evet, tekrardan kulemiz hazır. Aa, Mustafa yıktı. Toplarla yıktı. Ege de yıktı. Oo, seviniyor Mustafa. Eğlendik mi çocuklar? O zaman arkadaşlarımıza güle güle diyelim.
Baba.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bizi beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bay bay.
Anne bak, anne.